Hepiniz arkadaşlar, bugün biz Gjon takımın teknik direktörü olacağız. Çünkü çok zayıf bir takım oldu. Ten Hag gibi bir adam yönetmiş buranı. Oyuncularımız bayağı bir yani çok kötü. En iyisi şöyle 77'lik gördüğünüz gibi. Bakın gördüğünüz gibi böyle. Böyle. Kalecimiz bayağı zayıf. Neyse. Paramız şimdi aslında baktığımda yani 5 milyon olmalıydı ama 5 milyon yapmışlar. Çünkü bazı telefonlar donabilirdi. Hemen biz oyunumuza bir girelim. Dijon. Çok zayıfız. Ha, şimdi bu burada düşüyormuş. Kanat 4. Dakika şöyle bir bakalım. Şöyle bir bakalım. Evet böyle. 4 3 3 4. Evet, oynayanlar bunlar. Hadi şu bir dakika. Yıldızımız yükselmişti galiba, evet.
Heyecan verici maça hoş geldiniz.
Konuşuyor.
İki takım da galibiyete aç.
Ha, şimdi ben Britanya stadyumu götürdüm.
Galibiyeti evine kim götürecek?
İsminde Gijano Stadyum koydum.
Başlıyoruz.
Gijano Stadyum. Ya stadyum yaptırdım yani. Süper oldu. Tam yakıştı. Pas konusunda çok kötüler.
Çok güzel uzun pas.
Cidden. Biraz yükseğe kalkması gerekiyor. Çünkü oyuncularımız bayağı yükseğe zıplayabiliyor. Oo, bayağı kötü oldu bu.
Bu oldukça iyi.
Mümeyya, evet geliyoruz. Pas. Aha. Oo, kalecileri kurtardı.
Kısa pas.
Zaten çok zor olacak biliyorum. Biz teknik direktörüz.
Kısa pas.
Aslında hiçbir şey yapamıyoruz. Sadece oyuncunun ne yaptığını görebiliyoruz.
Ben izliyoruz sadece.
Kısa pas.
Şimdi burada oyuncunun ne yapacağım? Şimdi pas attı.
Topu kendi aldı.
Aha.
Bu oldukça iyi.
Yani şimdi bakın oyuncumuz yine aynı yerden gidiyor. Şimdi meyve. Asist kral olabilir ya.
Şut.
Oo. Bir dakika oyun dursun.
Harika bir kurtarıştı.
Oo. Görme hızı. Oh. Bir dakika yanlış yaptılar. Gol. Ulan yapmayacaktım bu yanlışı. Yani kaleci bana verdi.
Böyle bir şutta kalecinin başka yapabileceği yok.
Koştu, şöyle öyle aldım. Buradan da bir vurayım dedim. Kaç kaç kaç. Adına.
İşte top geliyor.
Evet, güçlerini gösteriyorlar.
Bu oldukça iyi.
O süper. Kaptanları, kaptan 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 gidiyor.
Top çalma.
Kaptan gidiyor, kaptan. Lan kaptan. Lan koskoca kaptan bile bir şey yapamadı lan oyuncuya.
Kısa pas.
Bir dakika bir dakika. Götürebilir misin?
İyi bir defans.
Evet, süper bir defans. Oo. Çok iyi bir. Bakalım ne olacak. Ne yapıyor? Buradan sonra artık şuttur.
İyi kurtarış.
Herrero bayağı bir iyi kaleci. Satın almamız oranı yüksek. Ama biraz pahalı da olabilir.
Kısa pas.
Hı.
Bu oldukça iyi.
Olmuyor ya. Olmaz. Pas verebilirler. Yani her şey beklenir bunlardan.
Uzun pas.
Malaga'da. İsmi Malaga. Malaga isimli birisinden her şey gözlenir. Evet. Pas at. Pas atıyor.
Mükemmel bir gol. Top içeride.
Morten. İkinci defa atıyor. Oo. Herhalde bu forvette ya, evet.
Harika vuruş.
Bu da forvet koymamız çok iyi oldu aslında.
Güzel gol.
Bu aslında orta saha oyuncusuydu. Unuttum ismini.
Tekrar. Maçın ilk yarısı bitti.
Morten. Neyse. Şimdi ben her zaman değişik yaparım. Her zaman herkesin gücünü görmek isterim. O yüzden Rıza yapsak mı? 58 ya. Çok düşük.
Dur bir bakalım. Aa, burada 62'lik olmuş. Sen dur. Da yine 58, bunu taklit etmeliydim. O zaman buraya koyalım. Bu oynasın. Şunu şuraya koyarsa 61'lik olur artık. 60 yani. Kaleci kalsın. Ve Fraser daha yorulmuşa geçsin. Şurada değişmiş. Şunu yerine geçebilir. O. Durun. Bir dakika. 61'de 63'e yükseliyorum. Güzel. Güzel güzel. Yok yok, burada değişmesin. Bu da no. Diğerleri kalsın. Biraz yıldızımız düşebilir ama olsun. Olsun, bir şey olmaz. Ama bayağı bir oyuncu değişiklik yaptık. Yani hiçbir oyuncu üzülmeyecek. Sevinecek. İlk yarı bunu oynatıyoruz. Diğer yarıda bunları oynatıyoruz.
İşte hakem düdüğü. Nihayet ikinci yarı başlıyor.
Aha, Martel. Oo! O utanmazlığı yaptı resmen.
Rakip serbest vuruş kazandı.
55 şu, 68 şu daha iyi ya. 68 şu. Bak, otomatiki. Evet bu. Otomatik bu. Fraser, hadi güveniyoruz sana yavrum. Hadi be yavrum. Vur şuna.
Ne kadar harika bir fırsat.
Oy!
O gol attı.
Fraser. Ne yaptı? Oha! Oha! Gol gelmez zannettim.
Böyle bir şutta kalecinin başka yapabileceği yok.
Bak zannettim ki şimdi keşke ben geriye geçeydim oynayaydım yerine.
İşte top geliyor.
Zannettim ki vuramaz. Adam vurdu lan. Martel. Martel işte iyi ki forvette. Martel hadi be yavrum yavrum benim.
Şut.
Evet. Evet.
Gol!
Üçüncü golünü atıyor lan. Aslında ben düzgün yani değiştirdim oyuncuların yerini.
Harika vuruş, güzel gol.
Bence ondan olabilir.
Tekrar.
Çünkü bu oyuncu özellik var yani. Martel evet. Özellik yokmuş gibi ama olacak. Mesela şu buradaydı. Buraya getirdim. Yani bu oyuncunun bu özelliği olabilirdi. O yüzden ben de buraya getirdim. Ben de buraya getirdim.
Ara pas.
Boş verelim şimdi. Burada pas vereceğimiz tek kişi Martel.
Topu çaldılar.
Aha! Martel! Çok iyi oynuyor. Hızlı vardı aslında.
Harika bir şut.
Ne geldi?
Gol!
İşte 5. golünü atıyor. 4, 4.
Böyle goller onun İçin normal bir performans.
Sana.
İşte top geliyor.
Biz onu kaldırabiliriz aslında yukarı. Oo. Sakatlanmamızın sebebi olabilir bu. Sakatlanabiliriz.
Serbest vuruş.
Neyse. Şöyle bir pas atalım.
Kısa pas.
Martel. Hadi yavrum. Bak halledersin sen. Hadi.
Topu geri aldılar.
Geri alırız tabi.
İyi bir defans.
Hadi. Yes.
O gol attı.
Kaleci sanki kurtulduk ama kurtulmadılar. Süper.
Böyle bir şutta kalecinin başka yapabileceği yok.
Forvet'teki vurdu ama bir şey yok. 6-0 yeniyoruz lan.
Tekrar. Kısa pas.
Düşünseniz arkadaşlar. Çok kaybediyorsunuz. Takıma yeni bir teknik direktör geldi.
Kısa pas.
Herkes onunla dalga geçerken birdenbire böyle bir şey yeni galibiyet alıyorsunuz. Carlo Ancelotti gibi. Yolla.
Harika.
Neyse. Ben bir şey yapamam burada yani. Ben oynamıyorum.
Topu kendi aldı.
Burada oyuncu da kendi kendine oynuyor. Aha. Martel, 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 Martel yavrucuğum.
Top çalma.
Aha. Yani defans. Hadi defansın iyi bari.
Şut!
Tamam, problem değil.
Gol, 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 gol!
Problem değil.
Bu gol gerçekten oyunculara moral verdi.
7-0 yeniyoruz. Martel aslında problem değil. İyi ki yaptı yani.
İşte top geliyor.
Martel. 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 Hadi be yavrum gönder.
Harika bir şut.
Süpersin.
Gol!
Süper.
Harika vuruş. Güzel gol.
8-0 yeniyoruz lan. Gördüğünüz gibi.
Tekrar.
17 dakika mı arttırılır? Gözünü seveyim.
Topu kendi aldı.
Penaltılar mı olacak? Beraber değil miyiz? Portekiz Fransa maçı. Allah'ım yarabbim ya.
Şut. Bu mükemmel bir gol. Top içeride. Bu gol gerçekten oyunculara moral verdi.
Dakika bir gol on. Dakika bir gol.
İşte top geliyor.
Aa yeter artık yani çok aldık.
Topu kendi aldı.
Oyuncularımız bayağı iyi. Martel'i bu forvette koyduğuma çok sevindim.
İyi bir defans.
Yani çok mutlu oldum. Sevindim yani. Oh, oha.
Ne kadar harika bir fırsat.
Oha.
Gol!
Bence bundan sonra gelişir bu adam.
Harika vuruş. Güzel gol.
Bir sonra Una dos tres yazmışlar.
Tekrar.
Aha yolla. Martel'e verdi yine oğlum. Çok güzel oluyor lan. 10-0 yeniyoruz.
Harika bir kurtarıştı.
Ama ne olacak? Doymadım ben. Hoppa yolla abi. Yolla 11-0. 11-0. Oğlum ne kadar kolaydı.
Güzel bir defans.
Evet.
Skor sonucu inanılmaz. Kaybeden takıma
Çok yazık. Evet. Yıldız oyuncu Morten o 10 reytinginde. Bunlardan en iyisi Herrero. İlginç bir kalesi var. Oo. Hat-trick yapmış lan. İlk defa hat-trick yapmış. Gelişenler bunlar. Oyuncu nerede? Forvet bulalım. Şöyle bulalım bunu. Lan yoka çıktı oyuncu. Martin evet. Bayağı bir gelişmiş durumda. Yani şimdi biraz gerideydi eskiden. Şimdi ben geldim. Forvet'e koydum onu. Şimdi süper gelişiyor. Tamam güzel. Birinci sıradayız. Yalnız sonuncudur Malga. Evet. Martin 6 gol. Beraber 3 gol. Martin 3 asist yapmış. Miri ve Rubes de yapmış. Berfras da gol atmış. Gareth Bale. Martin. Her neyse arkadaşlar, videomuzun daha sonuna geldik. Hoşçakalın. Bay bay.
Style.